Geldim buraya. Ya sen kimsin de böyle el kol hareketi yaparak geldi, sarılınca boğazıma, kadın önünde tepki de veremedim. Bir şey de yapamadım zaten. Ben e, geldim arabamın yanına, e, nereye gideceklerini sordum. Onlar Manavgat deyince ben bagajlarını aldım. Normal bir şekilde e, normal düzen şeklinde yerleştirdim. Onlar dedi bagajımı oraya koyma, benim ön tarafa koyacaksın. Dedim hanımefendi yani bir tek sizin bagajınız yok. Bu araca e, kaç kişi geleceğini bilmediğimiz için biz ona göre bagaj yerleştirdik ve sizden önce iki tane durağımız var. Yani ona göre biz bagaj koyarız, ona göre e, indirme bindirme yaparız. Bana tekrardan ben arabanın içinde bagajı yerleştirirken dedi ver ver bagajlarımı benim ön tarafa ver dedi. Ben de çektim, e, üstelemek istemedim. E, baktım bavulları içeri koyacak. Dedim hanımefendi yani araç otobüs içerisinde sırt çantası haricinde bavul koymak yasak. Hani bununla ilgili dedim eğer e, bir şeyiniz varsa ofise bildirebilirsiniz. Bana dedi sen kimsin dedi ya, sen benimle dedi bu şekilde konuşamazsın dedi. Ben e, yani o anda Tuğba Özay'ın olduğunu bile bilmiyordum. Normal bir vatandaş gibi dedim hanımefendi yani ben, benimle ilgili bu şekilde bir şikayetiniz varsa içeride bizim Atlas ofisimiz var, oraya bildirebilirsiniz. Yani bizim uygulamamız gereken prosedür bu. Sen kimsin dedi ya, senin ekmeğinle oynayacağım. Sen de bu Atlas'ta bu şekilde çalışamazsın. Sen kimsin dedi, bana bu şekilde burada hitap edemezsin dedi. Ben de üstelemek istemedim. E, o anda onu bıraktım. Yani e, bir şey demedim. Karşımdaki bayan olduğu için yanında da bir beyefendi vardı. Seslenmedi. Yani o bir şey söylemedi. Onun herhangi bir tepkisi olmadı. Ben arkamı döndüm gidiyordum. Araçın e, yaklaşık üç dört metre önüne geçtim. Bu e, yine ben şey yaptığımda baktım bana zorlattı. Ben bir şey yapamadım zaten. Boğazımla kolumdan tuttu. Boğazımı sıkınca kadın olduğu için de bir tepki veremedim. Yani o anda orada dondum kaldım. Yani hiçbir şey yapamadım. Normalde e, erkek olsaydı aynı tepki fazlasıyla görürdü. Ama bayan olduğu için bir şey de yapamadım. Tekrardan ben e, orada tam e, benim boğazımdayken bir arkadaşın kamerayla çektiğini fark ettiler. Oradaki diğer e, müşterilerin yanında. Ben hala onun Tuğba Özay olduğunu bile bilmiyordum. Yani yüzüne bakmadım çünkü gözünde gözlük vardı. Yanındaki arkadaşında e, kafasında şey falan vardı, bere falan vardı. Sakalı da uzun. Ben hiç fark etmedim. Daha önce de zaten fazla bir bilgim yok hakkında. Yani onunla ilgili bir şeyim yok. Kafamda olan bir şey yok. Ve e, o kameraya çekeni görünce onun arkasına dedi kameraya çekiyor dikkat Mert dedi. Koştular ikisi birlikte. Kamera çeken abi şeyi e, beyefendi yakaladılar belediye otobüsünün insanların içinde. Orada bir itiş kakış oldu. Güvenlikler falan vardı. Yani koşun dedi, kavga var. E, o arada sivil polisler falan da geldi. Bu arada ben hemen öbür tarafa uzaklaştım aracımın yanından. Atlas'ın e, şeyine bildirdim. Buradaki sorumlu müdürüne bildirdim. Dedim hani yani burada bir olay var. Polisle gelin dedim. Böyle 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 müşteri beni darp ediyor dedim. Tam o arada kendi müdürümü de aradım. Yani Atlas'a bağlı öne, ben öne bağlı çalışıyorum. Kendi müdürümü de aradım. Araç şirket sahibini. Dedim Celal Bey hani burada bir sıkıntı, büyük bir sıkıntı oldu. Buraya gelin dedim. Hani böyle bir problem oldu. Telefonu kapattım ben. Aracımın önüne geldim. E, Tuğba Özay'la yanında şimdi öğrendiğim yani sonradan öğrendiğim Mert Alptuğ e, arabanın yine yanında bekliyorlar. Orada sivil polisler de geldi. Dedi ne oldu dedim böyle oldu böyle böyle darp ediyor beni.
E, Tuğba Özay'ın yanına gitti. O arada Atlas'ın müdürü de geldi. Ben yine uzaklaştım, yanlarında durmak istemedim. Beyefendi, o kameraya çeken beyefendi galiba elinden alıp fotoğraf şeyi sildiler videolarını. Dedim beyefendi kim bu? Bu dedi Tuğba Özay dedi. O dedi kendi ünlü olunca dedi. Ondan dedi bu şekilde sana yaklaştı. Yani o anda o insan da aklıma gelmedi çünkü çok karışıktı. Müşteriler vardı. Kendi diğer Atlas'ın müşterileri de vardı. Bir şey yapamadım. Zaten donmuş kalmıştım yani. Hiçbir şey yapamadım. Hiçbir tepki gösteremedim. Ya boğazımdan tuttu. Kolumda hala şu anda bile bugün ayın biri. İki gün geçmesine rağmen hala kolumun iç kısmında morluk var. Yani bununla ilgili ben hiçbir şey yapmadığım halde boğazımdan zaten darp raporu aldım. E, kulak arkasına kadar e, kızarıklık vardı. Hemen gittim darp raporumu aldım. Zaten o anda e, bana yine müdürümün yanında işte bu insanı burada çalıştırmayacaksınız. Bülent Bey kim bilmiyorum, Atlas'ta yetkili biri galiba. İşte onları arayacağım. Bu şekilde bu şoför burada çalışamaz. E, ben Atlas'ı çok seviyorum. Ben böyle gelip gidiyorum. Hep Atlas'ta gelip gidiyorum. Bu insan burada çalışmayacak dedi. Yani bu şekilde müdürüm yanında beni tehdit edince ben de aynı şekilde tepki verdim. Yani git kime söylersen söyle, senin kim olduğun benim umurumda değil dedim. Ya ben zaten dondum kaldım, hiçbir tepki de gösteremedim. Yani e, dua ediyorum ki Allah o anki benim sinirimi galiba Allah beni durdurdu. Ya bir şey yapamadım. İyi ki de yapmamışım. Bugün öyle bir şey olsaydı ben de servis kaptanı olduğum için e, bırakın buradan işten çıkarılmayı, belki de Türkiye'de bir şekilde bir daha kendi böyle şoförlük yapabileceğim bir servis pozisyonum kalmayacaktı. Tabii ki şikayetçi oldum. Buradaki havalimanı bölge müdür, şey, şube müdürlüğüne gittim, darp raporumla beraber şikayetçi oldum. Ve buradaki kamera görüntülerini de aynı şekilde yani olan biteni gördüm. Ve darp raporumla birlikte gittim şikayetçi oldum. Tabii ki korkuyorum. Bir buçuk ay önce evlendim ben. altı yüz T L ev kirası ödüyorum. İki tane kredim var, altı yüz, bin iki yüz T L. Yani ben bugün işsiz kaldığımda ben burada bir ay çalışmasam hadi annemden, babamdan, kardeşimden bir şekilde o anki ev kirasını karşılarım. Ondan sonra çalışacağım. Zaten yaz boyu çalıştığımda o borcumu kapatamayacağım ben. Yani buradan şimdi ben kendi şirketim beni savunuyor. Ama Atlas'tan büyük şey var, baskı var. Şirketim söylüyor, Halil ben seni çıkartmak istemiyorum ama Atlas'tan çok büyük tepki var diyor. Bununla ilgili yani e, maillerini çekmişler, işte biz bu kaptanı istemiyoruz, kesinlikle bu kaptanı çıkaracağız. Hani bugün çıkarmasalar yarın yine çıkaracaklar. Bir bahane bulup bu bahane oldu yani. Ve
Tuğba Özay yüzünden mi oldu bu olay?
aynı şekilde çünkü çok büyük patladı bu olay havalimanında. Ve bu yaklaşık yetmiş beş yüz kişi arasında olan bir olay. Ve en azından bir tepki gösteremedim. İyi ki de göstermemişim bayan olduğu için. Yani bu büyük e, onun ne kadar e, bana gösterdiği ahlaksızlık falan umurumda değil. Benim buradaki işim ve burada gelecekte olan yapacağım işler için benim için çok kötü bir referans olacaktı. İyi ki de Allah'ıma şükürler olsun ona bir tepki göstermedim yani. Ee, şu anda Tuğba Özay'la ilgili bana yaptığı darptan dolayı e, gittim darp raporumu aldım.
Her, diğer müşteriler gibi normal şekilde buraya koydum, yerleştirdim. O orada istemedi, bagajı burada kalacakmış. Yani diğer müşterilerin e, bagajları fark etmiyor. Sadece kendi bagajlarını alıp e, kendi bagajlarını alıp araç içerisine yerleştirecekti. Ben de buna izin vermedim.